İzmir Büyükşehir Belediyesi çadırlarda kalmanın bir, pandemi nedeniyle, iki, sağlık koşullarının uygun olmaması dolayısıyla bir an önce evlere yerleştirilmesi için derhal bir kampanya başlattı. Bir kira, bir yuva kampanyası. Burada toplanan bugün itibariyle ilgili parayı açıklıyorum. 33 milyon lira para toplandı bugün itibariyle. Halkımızın, insanlarımızın ihtiyaçları için de Halkın Bakkalı kampanyası başlatıldı. 21 milyon lira para da burada toplandı. İnsanlarımız şeffaf bir şekilde bu para belediyenin kasasına giriyor düşüncesinden uzak, hangi aileye yardım yaptıklarını bilerek, yardım yapan kişinin de kime yardım yaptığı düzgün bir şekilde anlatılarak yardımlar vatandaşlarımıza birebir ulaştırılmaya çalışılıyor. Peki bu toplanan yardımlarla ilgili ne oldu? 4000'e yakın hasarlı bina var. Buradan büyük bir memnuniyetle söylüyorum ki İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve örgütümüzün aldığı tedbirler doğrultusunda hiçbir vatandaşımız aç ve açıkta bırakılmamıştır, bırakılmayacaktır.